Herkese merhaba. Bu videoda bileğimde görmüş olduğunuz ikinci nesil Apple Watch S E ile ilgili bilmeniz gereken önemli özelliklere ve bu akıllı saatin sunduğu deneyime yakından bakıyoruz. iki bin yirmi iki sonbaharı ile birlikte Apple akıllı saat ürün yelpazesinde kapsamlı değişiklikler yaptı. Bu yıl üç yeni model gördük. Bunlardan ilki en üst seviyede bulunan, daha çok zorlu doğa sporlarına odaklanan ve zorlu ortamlara dayanıklı bir akıllı saat olan daha büyük ekranlı, daha kalın ve sağlam gövdeli Apple Watch Ultra. Yine Apple Watch Series saatlerini devam ettiren ve vücut sıcaklık sensörleriyle selefine göre bir adım ileri giden Apple Watch Series sekiz var ve son olarak da bileğimde görmüş olduğunuz Apple Watch'un kullanıcılar tarafından beklenen temel özelliklerini uygun fiyat noktasında sunan Apple Watch S E ikinci nesili var. Apple Watch S E ile iki bin yirmi sonbaharında tanışmıştık. Apple'ın uzun zaman boyunca satışta olan Apple Watch Series üçü de iki bin yirmi iki sonbaharı ile birlikte resmi olarak satıştan kaldırılmıştı. Artık Apple'dan uygun fiyatlı bir Apple Watch satın almak isteyenler için en güncel seçenek ve en uygun fiyatlı seçenek bileğimde görmüş olduğunuz ikinci nesil Apple Watch S E oluyor. Apple Watch S E ikinci nesil beş bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla sunuluyor. Akıllı saatin kırk milimetre ve kırk dört milimetre olmak üzere iki farklı kasa seçeneği var. Tüm modeller alüminyumdan yapılmış, yıldız ışığı, gece yarısı ve gümüş olmak üzere üç farklı renk seçeneği var. Apple Watch S E'yi sadece G P S özellikli olarak satın alabileceğiniz gibi G P S artı cellular yani hücresel bağlantı özellikli versiyonda tercih edebilirsiniz. Eğer iPhone'u sürekli yanınızda taşıyorsanız sadece G P S özellikli Apple Watch sizin için yeterli olacaktır. Ancak özellikle ilkbaharda veya yaz aylarında dışarıda çok daha fazla vakit geçiriyorsanız ve kıyafetinizde telefonu taşıyacak bir yer yoksa, cebinizde telefon taşımak istemiyorsanız veya sürekli açılıyorsanız, yüzüyorsanız bu durumda hücresel bağlantı özellikli Apple Watch S E ikinci nesilde sizin için uygun bir seçenek olabilir. Hangi bağlantı seçeneğine karar vereceğinize ihtiyaçlarınız ve durumunuzu iyi şekilde değerlendirdikten sonra karar verebilirsiniz. Apple Watch S E ikinci nesile geçmeden önce küçük bir hatırlatmada ve ricada bulunmak istiyorum. Teknoblog YouTube kanalında teknoloji konusunda size yol gösterecek, satın alma kararlarınızda yardımcı olacak kaliteli teknoloji içerikleri sunmaya çalışıyoruz. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan bu videoyu beğenmenizi de rica ederim. Gelelim şimdi bu akıllı saat hakkında biraz daha detaylı şekilde konuşmaya. Aslına bakacak olursanız uzaktan baktığınızda birinci ve ikinci nesil Apple Watch S E'ler arasında çok büyük farklılıklar göremezsiniz. Ancak detaylı şekilde baktığımızda ve Apple'ın sunmuş olduğu özellikler listesine göz attığımızda Apple Watch S E ikinci nesilin selefine göre daha çevre dostu bir akıllı saat olduğunu görüyoruz. Apple'ın yeniden tasarladığı arka kasa karbon ayak izini yüzde seksenin üzerinde azaltan yeni bir süreçle üretiliyor. Buna ek olarak kullanılan alüminyum da yüzde yüz geri dönüştürülmüş malzemeden üretilmiş. Söylediğim gibi tek bir malzeme seçeneği var. Apple Watch Series sekizde görmüş olduğunuz hücresel bağlantı özellikli versiyonların paslanmaz çelik seçeneklerinin bulunması durumu Apple Watch S E'de yok. Burada sadece alüminyumu seçebiliyorsunuz. kırk ve kırk dört milimetre gibi iki farklı boyut seçeneği var. Bu açıdan da birinci nesil akıllı saate göre değişen çok fazla bir şey yok. Fiziksel boyutların yanı sıra ekran boyutu da olduğu gibi korunuyor ve gerek saat kadranlarını gerekse diğer içerikleri, unsurları, uygulamaları görme konusunda Apple Watch S E ikinci nesilin sahip olduğu Retina L T P O ekran iyi şekilde çalışıyor. bin nite varan bir parlaklık var. Bu da dışarıda parlak ışık altında ekranı iyi şekilde görmeye olanak sağlıyor. Saatin ekranın dokunmalara verdiği tepki de iyi. Ekrana dokunarak sürükleme veya kaydırma hareketlerini rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Bununla birlikte sağ kenarda yer alan Digital Chrome da iyi şekilde işliyor. Seri sekizde, Seri yedide görmüş olduğumuz hep açık ekran özelliği bu akıllı saatte yok. Yani saati kullanmadığınız durumlarda ekran tamamen kararıyor. Eğer saatin kaç olduğunu görmek isterseniz yüzünüze doğru hafifçe çevirmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınızda ekran uyanıyor ve saati görmüş oluyorsunuz. Hep açık ekranın bulunması pratiklik sağlıyor. Apple Watch Series yedide, Series sekizde hep açık ekranın katkılarını, yararını bir hayli fazla şekilde görüyordum. Ancak burada da hep açık ekranın olmaması çok büyük bir fark yaratmadı. Zamanla ona da alıştığımı söyleyebilirim. Eğer daha önce Apple Watch Series üç gibi hep açık ekran özelliği bulunmayan bir akıllı saat kullandıysanız zaten o özelliğin bulunmaması sizin için herhangi bir fark yaratmayacaktır. Apple Watch S E'de kaliteli bir mikrofon ve hoparlör ikilisi var. Bu sayede telefon görüşmelerini iyi şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda saatte sesli notlar uygulaması var. Yolda yürürken, bir şeyler içerken, aklınıza bir şey geldiğinde onu hemen Apple Watch üzerinden sesli nota dökebilirsiniz. Sesli not kaydı gayet kaliteli şekilde alınıyor. İşte size bir örnek.
Apple Watch S E ikinci nesilde bulunan mikrofonla ve sesli notlar uygulamasıyla istediğiniz zaman aklınıza gelen her şeyi sesli not haline getirebilirsiniz. İşte size bir örnek.
Bu da ikinci kayıt. Bu sefer saati doğrudan ağzıma götürüp çok yakın bir mesafeden sesli not kaydı yapıyorum. Mesafe farkının ne gibi değişiklikler doğurduğuna siz karar verin.
Şu anda sesimi Apple Watch S E ikinci neslin hoparlöründen duyuyorsunuz. Eğer telefonunuza erişemeyecek durumdaysanız telefon çağrılarını Apple Watch S E ikinci nesil üzerinden de cevaplayabilirsiniz.
Apple Watch S E ikinci nesilin selefine göre önemli bir farkı da çift çekirdekli S sekiz işlemci ile gelmesi. Bu sayede Apple Watch Series sekizde Ultra'da görmüş olduğumuz performansı bu akıllı saatte de görmek mümkün oluyor. Uygulama açılışlarında, kullanıcı arayüzü geçişlerinde, egzersiz ve bunun gibi uygulamaların başlatılmasında S sekiz işlemci işini iyi şekilde gerçekleştiriyor.
S sekiz gibi güncel bir işlemcinin sunulması ilerleyen yıllara baktığımızda WatchOS güncellemelerinin desteklenmesi konusunda S E ikinci nesile avantaj sağlayacaktır. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Apple Watch S E ikinci nesilin deneyimini farklılaştıran önemli unsurlardan bir tanesi de WatchOS dokuz oluyor. Apple'ın geçtiğimiz sonbaharda akıllı saatleri için yayınlamış olduğu WatchOS dokuz güncellemesiyle birlikte birçok uygulamada yenilikler sunulmuştu. Örneğin egzersiz uygulamasında kalp atış hızı bölgeleri ve bunun gibi farklı verileri, özel verileri egzersiz uygulamasında egzersiz anında görmek mümkün oluyor. Veya uyku uygulamasına baktığımızda uyku içerisinde bulunan derin uyku, R E M ve bunun gibi farklı uyku evrelerini de uyku uygulamasında veya bağlı iPhone'daki sağlık uygulamasını görmek Apple Watch S E ikinci nesilde yüklü olarak bulunan uyku uygulamasının sunmuş olduğu imkanlar arasında yer alıyor. Bu akıllı saatte seri sekizde olduğu gibi kanda oksijen düzeyi ölçümü veya vücut sıcaklığı sensörleri yok. Yani uyku sırasında bu gibi parametreler ölçülmüyor ve bunlar uyku uygulamasını işlenmiyor. Bu açıdan bir veri kısıtlaması olabilir ancak Apple'ın kurmuş olduğu sistem sayesinde söz konusu veriler olmadan da sadece Apple Watch S E ikinci nesiliyle birlikte anlamlı bir uyku takibi gerçekleştirilebiliyor. Pusula uygulaması da yenilenen uygulamalardan bir tanesi. Bileğinizde Apple Watch S E ikinci nesil varken kırsal bir alana, ormana gittiğinizde yanınızda bulunan iPhone hücresel bağlantıya da sahip değilse geçtiğiniz noktalara çeşitli işaretler koyarak geri dönüşünüzü de rahat biçimde gerçekleştirebilirsiniz. Bu özelliği Apple Watch Ultra'dan biliyoruz. Apple Watch Series sekizde ve Apple Watch S E ikinci nesilde de güncellenen pusula uygulaması sayesinde bu yer işaretçilerinden yararlanmak mümkün oluyor. Ve WatchOS dokuzla birlikte sunulan farklı saat kadranları var. Ay, astronomi, meridyen ve bunun gibi farklı saat kadranlarıyla Apple Watch S E ikinci nesilin sahip olduğu parlak ve geniş ekrandan en iyi şekilde yararlanmanız mümkün olacaktır. Bu arada hala Apple Watch S E ikinci nesilin kurulumu için bir iPhone gerekiyor ve iOS on altı veya üstü sürümde çalışan bir iPhone'a ihtiyacınız var. Yani Apple Watch S E ikinci nesille kullanacağınız iPhone'un da iPhone sekiz veya onun daha yenisi bir iPhone olması gerekiyor. Belki hazır Apple Watch S E ikinci nesili satın alırken iPhone'unuzu da yenilemenin zamanı gelmiş olabilir. Apple Watch S E ikinci nesille birinci nesil arasındaki bir fark da trafik kazası algılama özelliği. Apple iki bin yirmi iki sonbaharında tanıtmış olduğu iPhone on dört modellerinde ve Apple Watch modellerinde trafik kazası algılama özelliğini sunuyor. Bu cihazlarda bulunan gelişmiş sensörler büyük ivme değişimlerini algılayabiliyor ve bir trafik kazasının gerçekleştiğini saptayabiliyor.
Eğer bileğinizde bir Apple Watch S E ikinci nesil varken Allah muhafaza kaza geçirirseniz birkaç saniye boyunca cevap vermediğiniz takdirde Apple Watch S E ikinci nesil otomatik olarak yüz on iki acil servisi arayacak ve durumunuzu bildirecektir. Aynı zamanda konumunuzu da acil durum yardım hattına ve acil durum kişinize iletecektir. Eğer bileğinizde bir Apple Watch S E ikinci nesil hücresel bağlantı özellikli, e, akıllı saat varsa söz konusu aramalar, bildirimler doğrudan gerçekleştiriliyor. Eğer sadece G P S özellikli bir ikinci nesil S E saatiniz varsa bu durumda yanınızda iPhone'un da bulunması ve çalışır durumda olması gerekiyor. Birinci ve ikinci nesil Apple Watch S E modelleri arasındaki temel farklılıkları bu dört ana başlık altında özetleyebiliriz. Eğer daha önce bir Apple Watch kullandıysanız ve yenilemeyi düşünüyorsanız Apple Watch S E ikinci nesil alıştığınız akıllı saat özelliklerini, Apple akıllı saat özelliklerini ve işlevlerini iyi şekilde barındırmaya devam ediyor. Egzersiz takibi, kalp hızı ölçümü ve bunun gibi ölçümleri de yüksek doğrulukta gerçekleştiriyor. Zaten daha önce incelemiş olduğumuz Apple akıllı saatlerinde bu veri takiplerinin yüksek doğrulukla yapıldığını biliyorduk. Aynı durum ikinci nesil Apple Watch S E için de geçerli. Herkesin merak edeceği noktalardan bir tanesi de pil performansı olacaktır. Çoğu güncel akıllı saatinde olduğu gibi burada da on sekiz saatlik tek bir şarjda kullanım süresi kriterini belirtiyor. Yani sabah uyandıktan gece yatıncaya kadar geçen süre boyunca Apple Watch S E ikinci nesili bileğinizde kesintisiz şekilde kullanabilirsiniz. Kendi deneyimlerime göre konuşacak olursam iki şarj arasında genellikle yirmi dört ila otuz saat arası bir süre geçti. Gece saat bileğimde uyudum. Uyku takibi gibi bir özellik olunca insan gece başucuna bırakıp şarj etmek istemiyor. Bu nedenle gece yatmadan önce Apple Watch S E ikinci nesili şarj etmeyi tercih ettim. Kutudan çıkan manyetik özellikli U S B C şarj aksesuarını bilgisayarınıza veya uygun bir adaptörle prize takarak şarj işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Peki hangi akıllı saati tercih etmelisiniz? Eğer bütçeniz uygunsa ve dışarıda çok vakit geçiriyorsanız, zorlu doğa sporlarıyla uğraşıyorsanız sizin için en güzeli Apple Watch Ultra olacaktır. Onu bir kenara koyalım. Eğer Apple Watch'u çoğunlukla egzersiz takibi, günlük hareketlerin ne kadar rakamsal değerlerinin olduğu, bunun gibi işler için istiyorsanız, aynı zamanda bileğimde bir akıllı saat taşıyıp da telefonuma gelen bildirimleri göreyim, ara sıra gelen çağrıları saatimde cevaplayayım diyorsanız bu durumda Apple Watch S E ikinci nesil sizin için fazlasıyla yeterli olacaktır. Ancak Apple Watch'u biraz da sağlık odaklı kullanım için düşünüyorsanız E K G, kanda oksijen düzeyi ölçümü ve vücut sıcaklığı sensörleri gibi özelliklerin ve donanımların farkını yaşamak istiyorsanız bu durumda Apple Watch Series sekiz sizin için biraz daha uygun bir seçim olacaktır. Apple Watch S E ikinci nesille ilgili öne çıkan özellikler, bilmeniz gerekenler bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımdan daha fazlasını Apple Watch S E ikinci nesille ilgili deneyimlerin detaylarını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog nokta com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.